Evet sevgili Belçikalı Türkler, bir Kadir Özmen'le Gezi Yorum programında nostaljiye gidiyoruz. Belçika'daki Türk futbolunun duayenlerinden Ramiz Nalbant'la programımızın ikinci bölümünü çekeceğiz. 1975 yılında kurulan İstanbul 76'nın 20 yıllık yöneticilik yapan Sayın Ramiz Nalbant'la söyleşimiz devam ediyor. Ben sözü fazla uzatmayayım, bekletmeyeyim sizleri. Ramiz abiye dönelim. Bakalım neler olmuş 1975 yılından beri mücadele ettikleri Belçika'da Absa Ligi'nde. Evet sevgili Ramiz Nalbant, tekrar hoş geldin programımıza.
Hoş bulduk. Siz de hoş geldiniz.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Size sormalı.
Evet, 1975 yılında İstanbul 76 Spor Kulübü'nü kurdunuz ve 20 yıl boyunca yöneticilik yaptınız. 20 yıl boyunca neler yaşadınız, şampiyonluklarınız nelerdi, hangi turnuvalara gittiniz, nerelerde bizim ülkemizi temsil ettiniz? Bir sizden dinleyelim.
Kadir'cim, uzun hikaye, bir kitap hazırlasak yer sığmaz tabii diyoruz ama gene kısa kısa ben anlatayım.
Sığmaz.
İstanbul 76 kurduktan sonra bayağı isim yaptık. Hatta Dernier Heure bir arada Kırmızı Şeytanlar, Müthiş Türkler diye yazmıştı Belçika gazetesi. Çünkü Apsa'nın da kendi gazetesi vardı. O zaman bayağı isim yapmıştık. Birçok turnuvalarda davet ediliyorduk. Mesela Odergem turnuvasına katıldık. İkinci olduk orada. Odergem bugün bilmiyorum ikinci mi birinci provinsiyaltadır. 20 dakikada 3 tane gol atınca o zamanki rahmetli sekreterimiz arkadaşlarla maçlar arasında oynanırken kağıt oynuyorlardı.
Evet.
Geldi hocaları sordu da haftada kaç sefer antrenman yapıyorsunuz? Arkadaşım o zaman nur içinde yatsın dedi, bizim antrenmanımız budur. <laughs> Adam şaştı. Ama çok çok yetenekli çocuklar vardı o zaman.
Kağıt oynadık, evet. Şimdi sevgili izleyiciler, yani o dönemlerde idman yapmanın imkanı yok.
Ondan
Maç oynamak için stat bulmak zordu.
yok yok yok. Tabii doğru söylüyorum.
Yani onu anlatalım sizlere. O zamanlar idman yok, herkes çalıştığı için hafta sonları kulüpte buluşulur ve maça gidilirdi.
Öyleydi. Maalesef öyleydi.
Evet.
O turnuvadan sonra başka bir davetiye aldık. Gansoren'i, Gazbe'ye. Oraya da gittik. Oraya giderken arabaları saydım. 38 tane araba bizimle turnuvaya geldiler. Orada da şampiyon olduk. Ondan sonra Tervuren turnuvası vardı. Oraya da çağırdılar. Oraya da gittik. Bu aynı senede değil, değişik tarihlerde, değişik senelerde. Orada da şampiyon olduk. Capitano İspanyolların, Portekizlerin turnuvası vardı. Oraya da çağırdık. Orada da birinci olduk. Bayağı turnuvalarda şampiyonluklar kazandık. İkincilik de vardır tabii. Fore Kupası'nda ikincilik, Gent'te gençlik turnuvasında ikincilik var.
Ve de ligde 4 tane lig şampiyonluğu da birinci kümeye kadar çıktık.
Evet.
Bizi görerek diğer takımlar çığ gibi başladı kurulmaya. Marmara, temin de söyledim, Trabzon, İstanbul, Afyon, SS, Beşiktaş, birçok takımlar kuruldu hani.
11 yıldız.
11 yıldız tabii. Çok çok daha başka Sakarya vardı. Birçok takımlar kuruldu. Ve o zaman hayret ediyorum, o kadar az nüfusumuz var. O kadar genç kardeşlerimiz var. O kadar yönetici takımlarla uğraşmak istiyor. O günü bugünü bakınca şaşırıyorum. Şurada Erenler var galiba. Bir de biz varız Apsa'da. Diğer veteranlar var, 2-3 tane takım. Yaşlılar oynuyorlar. Gençlerimiz maalesef artık, gençler de mi suçlu, bizler ihtiyarlar da mı suçlu, gençlere ilgi gösteremiyoruz. Bir sürü problem var ama tek başına bir insan bir şey yapamıyor.
Tabii ki yani Belçika'da yaşayan Türk toplumunda zaten bir iletişimsizlik var.
Ha.
Hani sen ben olayı var. Bu 1995 yılından sonra başladı.
Maalesef.
Hele Euro'ya geçildikten sonra da bayağı bir kopukluklar yaşandı. Evet, İstanbul 76 ile unutamadığınız şampiyonluklarınız, anılarınız var mıydı? Anlatırsanız bize.
İstanbul'da bir şampiyonluk maçımız var. Bizi son maçta beraberlik lazım. Marsa'nın muhakkak kazanması bir maç. O maçı hiçbir zaman unutmam. Saffet'i de sorabilirsiniz. Cimbom Saffet var.
Evet.
Yeni gelmişti. 0-0 kaldık. Adamlar otokolanlar da bastırmışlardı. Arabalara yapıştırmışlardı şampiyon diye. Biz 0-0'la maçı bitirdik. Şampiyon olduk. Saffet orada seyircileri bağırtıyor. Türkiye, Türkiye, Türkiye. Sonra dedim Saffet ayıp dedim ya, biraz fore fore dedim bağır dedim ya, biz buranın <laughs> takımıyız.
Evet.
O vaziyette ama işte o maç için hiçbir zaman unutmam. Yani 2500-3000 kişi vardı yani seyirci. Ama o zaman bölgecilik yoktu, ayrımcılık yoktu.
Birlik vardı değil mi?
Bir Türk takımı diyordu herkes hani, ama İstanbullu ama Konyalı ama Eskişehirli bakmıyorlardı. Ondan dolayı hani her bölgeden futbolcu vardı. Hatta bir abimiz vardı. Ya Ramiz de dedi ya, yalnız İstanbullular mı oynuyorlar takımda dedim. Niye? İstanbulspor. Rahmetli Macit yanımdaydı dedim. Bu nereli? Emirdağlı. Bu da oynuyor dedim. Aa öyle mi? Hani insanlar çok şeyli düşünüyorlardı.
Yani evet.
Ben çok mücadele ettim onlarla kabul ettirmeye bölgecilik.
Peki Peki o dönemlerde destek görüyor muydunuz? Yani tabii ki mutlaka o dönemlerde destek de önemliydi yani. Mesela formalarınızı yaptırırken forma reklamlarıydı, takıma destek, balolar neler yaptınız o dönemlerde?
Şimdi Kadir'cim o tarihlerde ben Playtime'deydi lokalimiz. Bizim o zaman 12 tane idarecimiz vardı. Disiplin kurulumuz vardı, divan heyeti vardı, ihtiyar heyeti vardı. O kadar büyüklerimiz ilgi gösteriyorlardı. Ve hiç unutmam bir turnuvada Her idareci çıkardı biner frank oyunculara prim verelim diye. Oyuncular da o primleri o demin bahsettiğim Yunan çocuğa, çünkü son maçlarıydı, gidiyordu artık, Yunanistan'da transfer olmuştu. Tuttular o 14-16 bin frangı bir zarfın içine tuttum. Niko'ya verdim. Sekuasa dedi. Nedir bu? Dedim arkadaşlar seni uğurluyorlar.
Bugünkü primler sana.
Ona verdik. Hani böyle bir birlik var.
Şimdi sevgili arkadaşlar, bunu da anlatırken şimdi Niko Yunan asıllı bir futbolcu, bu takımda oynayan. Yani birçok Türk oyuncunun yanında Yunan futbolcu. Şimdi şöyle söyleyeyim, yani sporun ırkı, dili, dini, ırkı olmadığı için gerçekten Niko çok sevilmişti İstanbul 76 Spor Kulübü'nde ve bütün oyuncular galibiyet primini bir zarfa koyarak Ramiz abi vesilesiyle Niko'ya uğurladılar, verdiler, hediye ettiler.
Hiç.
Evet, Niko da tabii çok duygulanmıştır bu konuda.
Ya Nikola'yla şimdi görüşüyoruz. Yunanistan'la ticaret yapıyor. Çünkü bayağı para kazandı. Ve Belçika Ekonomi Bakanı altın madalya verdi ona. Çünkü Belçika ile ticaret yapıyor elektrik şeylerinde.
Evet.
Kendisine teşekkür olarak altın madalya verdi. Devamlı görüşüyoruz. Senede 3 sefer geliyormuş o Belçika'ya. Fakat bu korona bu sene gelemedi. Devamlı gidip bizi Playtime'de soruyormuş eski lokalimizde. Orada insanlar değişti. Yok öyle bir kimse burada, yok öyle bir kimse. Şimdi görüşmeye başladığımız zaman ilk geldim dedi, sizi görmeye geleceğim dedi.
İyi bakalım.
Birçok arkadaşları sordu tabii.
Evet.
Çoğu çoluk çocuğa karıştı, ayrıldık artık, seyrek görüşüyoruz eski topçular.
Evet. Peki Ramiz abi, kimler vardı bu yolda yanında yöneticilik yapan, şu an aramızda olan veya olmayanlar? Onlara da bir teşekkür edelim buradan. Veya oyuncular mesela aklınıza gelenler.
Kadir'cim, ben son sene 93-94 sezonu başkanlık yaptım. Ondan evvel devamlı 18-19 sene antrenörlüğü yaptım. Benim işim takımla, oyuncularla. Sağ olsunlar zaman zaman idareciler değişiyordu, başkanlar değişiyordu. Örneğin Halil Balkan, Agim Çupi, Muhammed, İdris abi. Böyle başkanlıklar şey oldu. Orhan İşkan. Ben son senede zaten o sene sonra 94'te bıraktım İstanbulspor'u. Bilmiyorum, akrabalık, siyaset işte spora girdiği zaman maalesef
Biraz da yoruldunuz tabii ki.
yani şey fiziken değil.
Evet, beynen yoruldunuz.
Beynen yoruldum. Çünkü herkesi memnun etme imkanı yok.
Evet.
Onun için bıraktım. Bıraktıktan sonra zaten bir sene boş durdum. Boşta kalan gençler illa Ramiz abi senin önderliğin, illa Ramiz abi şey.
Oraya geleceğiz, oraya geleceğiz.
Ha.
İstanbul 76 Spor Kulübü ile unutamadığınız turnuvalar var bildiğim kadarıyla. Mesela Atatürk'ün doğumunun 100. yılında bir turnuva vardı. Çok önemli bir turnuvaydı. Bize biraz turnuvalardan bahseder misiniz?
Valla o turnuvada Atatürk'ün 100.
Ya
Yıl dönümünü 80'deydi. Ben konsolosluklara gittik Mithat abiyle, biraz maddi yardım yapsın dedik. Çünkü sürecek haftalarca. Siz dedi turnuvayı tertipleyin, kupayı ben vermeye geleceğim dedi. Ben de orada yemin ettim dedim ya bunlarla dedim şeyde. Bıraktım, yemin ettim uğraşmayacağım. Halil arkadaşımız Halil Balkan takımın başına geçti. İşte bayağı maçları hepsinin olduğu gibi, hatta Engin Verel gelmişti bir maça Anderlecht'teyken. 3 saha vardı. 2 sahada 2 maç oynanıyor. 3. sahada duvar gibi böyle. Dedi bana dedi ya hocam dedi ya hangi takım oynuyor burada dedi. Baksana seyirci. Dedim bizim takım. Nereden biliyorsun? Bizim takımdan başka seyretmezler ki Türkler dedim. Öyle bir şey olmuştu o turnuvada. Sonra final şeyde oldu. Grossing'de bizim sahamızda burada. Orada Halil Hoca diyeceğim çünkü o turnuvayı o yönetti. Ben lokale gittiğimde sabahleyin 9'da bazı oyuncular şeyde kahvede ne işiniz var burada? Çünkü oyuncular hepsi benim çocuklarım gibi. Halil Hoca dedi ki 9'da herkes lokalde olsun. Gençler o zaman danstan gelen bile doğru kahve geliyor ve çocuklar dedim. Siz kahvaltı mı yapacaksınız, öğlen mi yiyeceksiniz, maça mı çıkacaksınız dedim ya. Sizin en erken geleceğiniz saat 12.01 dedim. Hafif bir kahvaltı sonra maça çıkarsınız dedim. Ve o maçı 2-0 kaybettiler.
finalde.
Finalde kaybettiler. Beni yolda görenler ya Ramiz abi ne yaptın, utandırdın bizi. Ya ben takımın başında değilim.
Evet.
Ondan sonra o maçtan sonra bayağı şey oldu. Federasyon kurulmaya çalışıldı. İsterseniz anlatalım onu da.
Evet, girelim isterseniz o dönem devam edin. Belçika'da Türk Spor Federasyonu kuruldu arkadaşlar. O federasyon hala şu anda var ama işlevleri tartışılır. Evet, gelelim oraya.
Kadir'cim, federasyonu kurmak için federasyon olsun diye değil, anımı diplomat idi, Kayra Süzgün vardı. Bayram Ali Sipahi, bizim başkanımız, bizim sekreterimiz Ali Takşar, Mustafa Çeşmeli, Yamen olarak çoğu tanırlar. Bölge bölge dolaştık. Biliyorsunuz Belçika'da 5 bölge var.
Evet.
Burada bölgelere, her bölgede bir başkan seçilsin ve o başkanlar da genel başkana bağlı olsun. Bütün bölgeleri ikna ettik o vaziyette ve kendi bölgelerine katılacak takımların sayısına göre 3 takım ise bir karma çıkarabilirler. 5 takımdan fazla ise eleme yaparlar dedik. Kabul ettiler ve her takım turnuva boyunca 3 tane yabancı oynatabilir. Lisans da çıkardık turnuva için, yalnız lisans çıkardık. Bütün federasyon bölgeleri kabul ettiler. O vaziyette turnuvaya başladık. Brüksel'de 9 takım turnuvaya katıldı. Bizim grupta İstanbul Gençlik, İstanbul 76, Emirdağ Spor, 11 Yıldız vardı. Biz 3 maçı da kazandık. İstanbul Gençliği 5-1, 11 Yıldız'ı 3-2, Emirdağ Spor'u 4-1 yendik. Finallere gittik Gent'te. Gent'te de 4 maç yaptık 2 günde. Gent Gençliği 7-1, Trabzonspor'u 3-2, Anadolu Özden'i de 2-0 3-0 yendik. Finale gene Emirdağspor'la, Anvers Emirdağspor'la geldik.
Evet.
Ve o finalde o unutamadı maçtı. Bizim takım bayağı eksik Trabzon maçında. Büyük Faruk, Erol, rahmetli Nagip kaptanımız çok fena sakattılar. Maça da gelemediler. Ona rağmen 120 dakikada mücadele ettik. Ve 5-1 penaltılarla Emirdağspor'un rövanşını aldık. Şampiyon olduk 85'te.
Evet.
Ve federasyonu başladılar. İşte onların başkanı, federasyon başkanı, onların sekreteri, ben futbol şube başkanıydım. İşte bölgelere gidip ziyaret ediyoruz. Takımların karmayı çıkarmak için uğraşıyorduk. Baktık ki şey yapamıyorlar. İstifa ettik. Üçümüz, dördümüz bıraktık. Bıraktıktan sonra işte Recep Çırık, Yusuf şey girdi hocamız, Enver Aslan derken bugün federasyon ismi var, kendisi yok. Siz benden daha iyi biliyorsunuz.
Evet.
Çünkü ben hiç takip etmiyorum artık.
Evet.
Durum bu vaziyette.
Evet sevgili arkadaşlar, programımızın tekrar burada ikinci bölümünün sonuna geldik. Birazdan üçüncü bölümle birlikte olacağız. Tekrar teşekkür ediyoruz sevgili Ramiz abiye. Gerçekten daha anlatacağı çok şey var bize. Daha İstanbul 76 Spor Kulübü'nden ayrıldıktan sonra yine futboldan kopmadı. Bunları konuşacağız. Birazdan üçüncü bölümle tekrar ekranlarınızda olacağız. Teşekkür ediyorum.